Arkadaşlar hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bu videoda Bitcoin'e değineceğiz. Öyle formasyonlar var ki Bitcoin'de şu an işlenen, biri yüz on bin doları gösteriyor. Diğeri yüz kırk sekiz bin, biri yüz otuz bin, diğeri doksan dokuz bin beş yüz seviyelerini gösteriyor. Hangi yöne, hangi formasyonda bir kırılım gelecek onu değineceğiz arkadaşlar. Elmas formasyonu işliyor Bitcoin. Ee, elmas formasyonuna değineceğiz arkadaşlar. Ayrıca yüz on bin dolarda bulunan gap boşluğunun doldurulacağını da üç dört gün öncesinden söylemiştik ve buradaki geri çekilmeyle birlikte yüz on bin dolar seviyesindeki gap boşluğu da doldurulmuş oldu. Hazırsanız videoya geçelim. Videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Günlük zaman dilimindeyim. Günlükte arkadaşlar görebildiğiniz üzere kırk sekiz bin dokuz yüz dolar seviyesinden gelen yükselen trend çizgimiz mevcuttu ve bunu haftalıkta ya da günlükte takip etmemiz gerekiyordu. En son arkadaşlar yaptığımız şu büyük düşüşte yüz bir bin dolar seviyesine kadar bir geri çekilme gelmişti ve de daha sonra tekrar test edildi. Gap boşluğunun dolmasıyla birlikte arkadaşlar Bitcoin biraz daha geri çekilmeye devam ediyor. dört saatliğe gelecek olursak önce elmas formasyonundan başlamak istiyorum arkadaşlar. Elmas formasyonu adından da anlaşılacağı üzere elmas şeklinde oluşumu mevcut. Kırılım yönü arkadaşlar yukarıdan aşağı gelip oluşan bir formasyon varsa genelde yukarı yönlü devam ediyor. Aşağıdan gelen bir formasyon varsa ve elmas oluşuyorsa genelde aşağı yönlü kırılım devam ediyor. Burada da örneklendirmesini yapmış arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz üzere. Gözünüzde canlanması ve daha iyi anlamanız açısından bu trendleri kaldırıyorum ve hazırsanız birlikte çizelim arkadaşlar. Şimdi elmas formasyonu için bize formasyonun başında yataylık, dar bir range alanı, ortada büyük bir iğne ya da büyük hacimli bir mum gerekiyor arkadaşlar. Onun için şuradaki noktayı baz alıyorum ve buraya çekiyorum arkadaşlar. Diğeri için elmasın ortasında hedef alacağımız noktaya çekiyorum. Elmasın yarısı tamamlandı arkadaşlar. Burada sağ tarafını tamamlamamız için günlükte az önce gösterdiğim trendi baz alabiliriz. Şu anda yüzde ellisi tamamlanmış ve yarısı duruyor. Kırılım yönünü de bilemiyoruz. O yüzden buradaki iğne dibinden şu düşüş hareketini baz alacak şekilde arkadaşlar, trendi baz alacak şekilde elmasın diğer kalan yarısını da şöyle çektim. Buradan da arkadaşlar çok net olmamakla birlikte Şöyle yapabiliriz. İlerleyen günlerde yukarı yönlü bir hareket gelirse o zaman burayı güncelleriz. Bizim için önemli olan ortadaki yükseklik arkadaşlar. Buranın ölçümünü alacağız. Şimdi bakalım bize bu düşüş ve yükseliş hareketi neyi gösteriyor? Eğer arkadaşlar şimdi buradaki formasyon oluşumu aşağıdan yukarı gelip formasyonu oluşturmuş. Yani şuradaki gibi aşağıdan gelip oluşturup aşağı yönlü genelde kırılım yapıyor. Tabi bu iki ucu yani farklı bir değnek arkadaşlar. İki yönlü de ölçüm yapmak gerekiyor ve kırılımı beklemek gerekiyor. Ancak yüzde yetmiş yüzde seksen geldiği yönden kırılım yapıyor arkadaşlar. Biz aşağı yönlü kırılım yapacağını varsayarsak eğer şöyle hani ilerleyen günlerde bu alanlarda bir kırılım yaparsa ortalama şuraya bırakıyorum. O zaman arkadaşlar seksen yedi bin beş yüz dolar seviyelerini bize hedef gösteriyor. Benim hedef olarak düşüşteki beklentimde bu yeşil alan arkadaşlar. Buranın hedefi de doksan dört bin sekiz yüz dolar ile doksan iki bin sekiz yüz dolar aralığında. Bu da Fibo altın oran seviyesine göre vermiş olduğum hedeftir arkadaşlar. Burada gördüğünüz sıfır altmış beş ve altı yüz on sekiz Fibo seviyeleridir. Elmas formasyonunda düşüş gelirse seksen yedi bin beş yüz altı yüz dolarları gösteriyor. Eğer yukarı yönlü bir hareket gelirse ve şuralardan bir kırılım yaparsa arkadaşlar o zaman da yüz elli bin dolar seviyelerini bize hedef olarak gösteriyor bu formasyon arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi üç dört gün öncesinden B T C'de gap boşluğunun oluştuğunu yüz on bin dolarda ve bu seviyenin dolacağını, dolma ihtimalinden bahsettim ve yüzde doksan dokuz genelde bu boşluğu dolduruyor arkadaşlar. Bunu paylaştığım zaman Telegram kanalında paylaştım. Aşağıdaki açıklamada sosyal medya hesaplarımı bulabilirsiniz ve Telegram kanalına katılabilirsiniz. Gap boşluğunu paylaştığımda şu alanlardaydık. Geri çekilip yukarı yönlü geldi ve gap'i doldurdu. Gap neydi arkadaşlar? Şuradaki boşluk. Mum açılış ve kapanış fiyatları arasında oluşan sert hareketlerde oluşur arkadaşlar. Bu boşluktur ve piyasanın yukarı ya da aşağı yönlü gitmesinden sonra bu alana tekrar ziyareti beklenir arkadaşlar. Long yönlü ve spot alım yönlü işlem yapmak isteyen arkadaşlarım bu konuda düşüş anlamında dikkat etmesi gerektiğinden bahsetmiştim ve uyarmıştım arkadaşlar. Bu seviyeden sonra da Bitcoin'de yaklaşık yüzde yedi buçuk sekizlik bir düşüşten bizi takip edenleri korumuş olduk arkadaşlar. Şimdi dört saatlikte kamamız vardı arkadaşlar. Kamaya da hemen bir değinelim. Daha sonra R S I ve Wave Trend'e bakacağız. Burada elmas formasyonun altını üstünü kaldırıyorum.
Şöyle göreceğiniz üzere hemen direnç alanımızı işaretleyelim. Burada gördüğünüz, hatta şöyle alabilirim. Burada gördüğünüz nokta. Diğeri de arkadaşlar aşağıda yukarı doğru sıkışan bir Bitcoin fiyatı. Şimdi piyasada tecrübeli arkadaşlar şunu bilirler. Benim de tecrübe ettiğim genelde budur arkadaşlar. Sizlere aktarayım. Fiyat eğer böyle bir kama içerisindeyse ve diplerini yükselerek yapıyorsa, trende, yükselen trende saygı duyarak yükselerek yapıyorsa ve bu dirençten sürekli red yiyorsa genelde kırılım yönü arkadaşlar neresi oluyor? Tahmin edin. Yukarı yönlü oluyor arkadaşlar. Genelde ben bunu görüyorum. Bu demek değildir ki Bitcoin bu alandan sonra yukarı yönlü gidecek demek değil. Ancak genelde yaptığı hareket aynı direnç alanlarından red yiyorsa yatay bir şekilde ve fiyat buna rağmen yükselmeye devam ediyorsa bu da bir güç göstergesidir. Güçlü kalmaya devam ediyor ve yükselen dipler yapmaya devam ediyorsa kırılım yönü genelde yukarı yönlü oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada eğer dediğimiz gibi yukarı yönlü bir hareket gelecekse şuradaki ölçümü alıp takriben nereye gidebileceğini buradan ben şöyle bırakayım, biraz sonra bahsedeyim. Burada kırılım yapacağını varsayarsak yüz otuz bin dolar seviyelerini bize hedef olarak gösteriyor. Elmas formasyonu yüz elli bin dolar seviyelerini gösteriyordu. Bu kama yüz otuz bin dolar seviyelerini bize gösteriyor. yüz otuz bin dolara eğer Bitcoin gelirse şöyle bir trend çektiğimizde bu alanda da bir dirençle karşılaşacaktır. Belki de şöyle bir kırılım yapıp burayı retest edecektir. Destek olarak retest etmek isteyecektir. Bilemeyiz. Şimdi bunun hedefi yüz otuz bin dolar. Eğer işler iyi gitmez de aşağı yönlü kırılım gelirse o zaman arkadaşlar aşağıda tam olarak benim size verdiğim ve düşüş için beklentim olan doksan dört bin beş yüz ve doksan iki, doksan dört bin sekiz yüz ve doksan iki bin sekiz yüz dolar aralığındaki bu noktaya düşüşün devam etmesini bekleriz ve buradan geri dönüş beklenir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Formasyon olarak genelde yukarı kırılım gelir ama ezbere hareket etmemek gerekiyor. Kırılımları takip etmek gerekiyor. Buradaki kırılım fiyatını da takip etmeniz için arkadaşlar söylüyorum. yüz altı bin yedi yüz dolar ortalama, yüz altı bin altı yüz dolar altında dört saatlik kapanış yaparsa arkadaşlar o zaman bu düşüş hedefini gerçekleştirebilir. Buraya bu düşüşü yapar, tekrar trend içine girerse o zaman fake out yapmış olur arkadaşlar ve burada düşüşü beklememize gerek yok. Trend içine girdiği için artık tekrar direnç alanı yüz on beş yüz on altı bin dolar seviyesindeki direnç alanını tekrar hedeflemesi gerekir. Biz de burada stop etmiş olur.
Başka da bir şey olmaz arkadaşlar. Bu kama hedefi düşüşte benim verdiğim hedefle de birebir uyumlu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gap boşluğundan bahsettim. Elmas formasyonundan bahsettim. dört saatlikteki kamadan bahsettim ve en son wave trend'e değineceğiz. Daha sonra da arkadaşlar videomuzu sonlandıracağız. Wave trend'de gördüğünüz üzere şuradaki iki örnekten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz genişleteyim. Bakın şuradaki destek trend desteğinden sekip yukarı gitmesini bize wave trend aşağıda kesişimle göstermiş arkadaşlar. Şuradaki hareketle ve öncesinde de burada bir al sinyali vermiş. Orası da şuradaki alana denk geliyor. yüz on bin dolar seviyesindeki noktaya denk geliyor ve yüz on altı bin, altı bin dolarlık bir yükselişi Wave Trend tahmin etmiş. Aşağıda arkadaşlar daha sonra şurada yüz üç bin sekiz yüz dolar seviyelerinden kesişimi yapmış. Ardından yüz on dört bin dolar seviyelerine kadar yükselmiş. Şu an Wave Trend arkadaşlar eksi elli iki seviyelerine yaklaşmış durumda ve yirmi üç kapanışında burası bir tık daha ilerleyecek. Gece üç kapanışında da toparlanma gelirse muhtemelen şöyle bir kesişim yapabilir. Yani piyasa eğer buradaki trende Bitcoin saygı duyar ve yüz altı bin sekiz yüz dolar seviyesini aşağı kırmazsa yarın, yarın arkadaşlar Bitcoin'de yukarı yönlü bir hareket gelme ihtimali yüksek. Wave trend'e bakacak olursak bu bizi onaylıyor. Artı yükselen kama, kama hedefine bakacak olursak trendde de bizi onaylıyor arkadaşlar. Ardından takip edeceğimiz şey yüz on beş yüz on altı bin dolar seviyeleri olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. yirmi üç kapanışında yüz altı bin sekiz yüz dolar, sekiz yüz elli dolar seviyesi altında değilsek yarın e, gece üç kapanışı, sabah yedi kapanışı diyelim. Sabah yedi ya da öğleden önce on bir kapanışında burada yeşil mumlar görmeyi umuyorum arkadaşlar. Wave Trend de bizi kandırmazsa bilginiz olsun arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.